içinizde bulmuşsunuz demektir. Yani orada müşteri için bir kazanç elde etmeden karşıya müşterinize iyilik yapmak, karşılıksız bir şey yapmak iyilik için çok önemli bir şey. İyilik oraya gidiyor. İyilik demek bir insana karşında hiçbir beklenti olmadan, çıkar olmadan o insana yardımcı olmaktır. İyilik bu demektir. Yani o yüzden siz esasında yaptığınız işte müşterinize birçok konuda iyilik yapıyorsunuz. Yani yaptığınızı düşünüyorum yani. Dediğim gibi referans oluyorsunuz. Ondan sonra onu bir işe tanıştırıyorsunuz. Değil mi? Ona referans oluyorsunuz. Ona belki ücretsiz hizmet veriyorsunuz. Onu belki çok iyi fiyattan bir ürün alması konusunda arkadaşınızı arıyorsunuz. İşte bunlar iyilik. Yani o kişiyi ikna etmek için sizin yapmış olduğunuz diğer aktiviteler o müşteri arasındaki sadakat anında müşteri size sadık olur. Yani durup dururken müşteri sadık, çok uzun süre çalışıyorsa sadık olmaz. Ona gerçekten müthiş bir iyilik yaptığınız zaman size sadık olur müşteri.
Evet. Harika. Buradan her iş, her yaklaşım satış yeteneği gerektiriyor konusuna geçelim. Hayat bir satıştır dedik. Biraz buraya da değinmiş oldunuz. Dinleyicilerimiz arasında iş fonksiyonu, satış yönetimi olmayan diğer birimlerimizden de değerli dinleyicilerimiz var. Biraz iç müşteri, o diğer birimlerin satış yeteneklerini nerede nasıl kullanabilecekleri, bu konuya da gelebilir miyiz?
Yani bugün yani dediğim gibi eğer satış yaklaşımı dediğim şey için satışçı olmanız gerekmiyor. Satış yaklaşımı nedir? Öncelikle karşının ihtiyaçlarını karşılamaktır. Kendi ihtiyaçlarınızdan önce karşının ihtiyaçlarına odaklanmak odur yani. Eğer siz kendiniz düşünmeyip karşıya odaklanırsanız, yani yaklaşımınız esasında kendinizi düşünmemek, karşındaki insanı düşünmek. Yani insan aynı anda bir şey düşünebilir. Siz aynı anda kendinizden başka düşünemezsiniz. Öyle bir şey yok dünyada. Sizin beyniniz tek bir şeye odaklanmış. O yüzden demek ki siz kime odaklanıyorsunuz? Kendinize mi, karşınızdaki mi? Odaklanmak doğru yaklaşımdır. Kendinize odaklanmak yanlış yaklaşımdır. Yani kendinize yaklaşırsanız sadece bencil duygular içinde olabilirsiniz ama karşıya odaklandığınız anda o zaman ne yapıyorsunuz bir şekilde? Siz de yani bir kere stres baskısı kalkıyor. Yani stres faktörü ortadan kalkıyor. Karşı ilk yaptığınız için kendinizi unutuyorsunuz çünkü. İkincisi ise karşıya bu yaklaşımınız o karşıdaki insana size karşı aynı şekilde iade olaraktan pozitif yaklaşması sağlıyor. Yani sizin değil mi, içinizde olan ne varsa dışınızda vardır. Yani siz karşıya nasıl yaklaşırsanız o size yaklaşır. Yani siz karşıya çıkarcı bir, bencilce bir yaklaşımda bulunursanız o insan size aynı şekilde yaklaşır. Yani çünkü siz ona ne kadar değer verirseniz o size o kadar değer verir. O yüzden değer vermek çok önemli bir şey karşı insana. Ona karşı vermiş olduğunuz değeri geri alırsınız. Nezaket de öyle. Yani siz mesela nazik davranırsanız o size nazik davranır. Siz mesela kötü davranırsanız o size kötü davranır. Yani siz nasıl davranıyorsanız karşıda aynı öyle davranıyor. O yüzden bunun meslek dışında siz yani güler yüz davranırsanız karşındaki insan yani gülümseyin, o da gülümseyecektir. Yani dünyanın en asık suratlı insana bile gülümseyin, gülümseyecektir. Yani sonuçta karşı insan sizin bir aynanız. O yüzden yaklaşım da şu olmalı. Ben önce karşı işi çözmeliyim ki kendi işim çözülsün. Yaklaşım bu. Mantık bu.
İç birimler olarak birbirimizle çalışırken tabii hani karşımızdakini düşünmek, bir yandan da içeride hepimiz birlikte müşteri ne düşünüyor, müşterinin düşüncesini düşünebilmek, anlayabilmek. Bu yönde Vodafone içinde de güzel girişimlerimiz var. Outside in dedik, dış bakışı içeriye yansıtabilmek, onun düşündüğü gibi, hissettiği gibi hissedebilmek. Kolay bir şey değil tabii, hani egodan, bencillikten arınmak ama hani bu yolda olmak, çabalamak güzel.
Ama olgunluk işte. Olgun insan da öyle işte. Olgun insan kendini düşünmeyen insandır. Yani olgun insan kendini düşünmek ihtiyacı duymayan insandır. Ne zaman siz kendi düşünme ihtiyacı ortadan kalkarsa bilin ki siz olgun insansınız. Siz hala kendi ihtiyaçlarını düşünüyorsanız siz olgun değilsiniz. Yani sizin hala o Maslow'un o piramitteki diğer ihtiyaçları karşılıyorsunuz. Yani siz demek ki hala ihtiyaç içindesiniz yani. Birçok ihtiyacı değil. Yani bir insan kendi ihtiyacını karşılamadan başka ihtiyacı karşılayamaz.
Evet, evet.
Önce siz onun için önce siz bencil olmanız lazım. Yani ikincisi kendi ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra karşı insan yapar. O yüzden insan kendini tanımalı. Kendini tanımak ne biliyor musunuz? Kendini tanımak demek kendi ihtiyaçlarını farkına olup onları karşılayacak şeyler yapmaktır. Tamam. Mesela ben güne spor yapmadan başlamıyorum. Niye? Çünkü spor yapmazsam gergin olacağımı biliyorum. O zaman ben spora her şeyin öncesine koyuyorum yani. Ailemi, çocuklarımı, hatta kendimin önüne koyuyorum sporu. Çünkü spor yapmazsam nasıl hissedeceğimi biliyorum ben. Bu kadar basit bir şey. O sporu koruyorum ben. Her sabah gelir spor yapıyorum. Bu kadar basit bir şey. Onsuz güne başlamıyorum. Tamam, fark etmez. Herkes spor yapmak zorunda değil.
Harika.
Yani fark etmez. Önemli olan bedeninizi hareket geçirmeniz. Yani yataktan kalktığınız gibi işe gidemezsiniz bir kere. Bunu yapıyorsanız çok büyük hata yapıyorsunuz. Siz yataktan kalktığınız gibi işe gidemezsiniz yani. Ve çoğu insan bunu yapıyor maalesef. Ne kahvaltı ediyor, ne kitap okuyor, ne spor yapıyor, ne yoga yapıyor, ne meditasyon yapıyor. Hiçbir şey yapmıyor. O haliyle gidiyor. Ne gidiyor? O gitmiş olduğun enerjiden ne oldu ki işe gidersen? Öğlene kadar beklersin işte. Böyle sabah giderler. Çoğu, Türkiye'de insanın %80'i sabah kullanmasını bilmiyor. Yemekten sonra çalışmaya başlıyorlar. Amerika ne yapıyor? Amerika saat 5 ile 8 arası çalışıyor.
Çünkü ne insanın öğleden sonra düşer yani bu kadar basit. Öğleden sonra iş bırakmamanız lazım. Ben öyle yapıyorum kendim. Ben bütün işlerimi öğlene kadar yapıyorum. Öğleden sonra iş yapmam ben yani. Dünyada hiçbir deha da yapmam. 3'ten sonra çalışan deha yoktur yeryüzünde. Gider yürüyüş yapar, gider kitap okur, gider düşünür. 3'ten sonra çalışıyor. Çalışmayacaksın. Yani ben 6'dan sonra çalışan elemanı kovuyorum ben kendi şirketimde.
<laughs>
Sen 6'dan sonra çalıştığın için ben seni cezalandıracağım diyorum. Bir daha görmek istemiyorum seni burada diyorum.
3'e kadar bitsin işler diyorsunuz. <laughs> Harika.
3'e kadar bitti, 10'a kadar bitsin ya, boş ver. Çok 3 bile geçsin. Ne işi var?
Peki.
Gerek yok. Çok, çok çalışmak başarı getirmez ki. Akıllı çalışmak başarı getirir. Ben 3'ten sonra çalışmayayım demek isteyen oturup da gidin odanıza uyuyun demiyorum yani. 3'ten sonra plan yapın, strateji yapın, ilişki geliştirin. Yani kendinizi ileri götürecek şeyler yapın. Yani kısa kısa vadeli hedefleriniz için öğlene kadar kullanın, 3'e kadar kullanın. 3'ten sonra uzun vadeli hedeflere girin. Nedir işte plan yapın. Hedeflerinizi gözden geçirin, kendinizi yenileyin. Yeni insanlarla tanışın. Yani ondan bahsediyorum sana yani. Oturup da git eve uyu demiyorum yani. Yanlış anlaşılmasın. Yani sos olay o.
Evet, çok güzel. Peki. Yine kitabınızda dikkatimi çeken bir bölüm, İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne gönüllü bir eğitim vermişsiniz üst düzey polislere. Ve motivasyonunuz neydi? Nasıl bir tecrübe oldu?
Yani aslında o zaman teklif geldi. Yani bugün ben sadece polislere eğitim vermiyorum. Türkiye'deki bütün savcılara da eğitim veriyorum. Avukatlara da veriyorum. Yani Türkiye'de ihtiyaç duyan herkese eğitim veriyorum. Niye veriyorum? Çünkü bence polislerin çok kötü şartlarda çalıştıklarını, hepsinin iyi eğitim almalarına rağmen ama çoğu, benim eğitim verdiğim insan çoğu Amerika'da eğitim almışlardır. Yani bugün hepimizden daha da eğitimli, benim eğitim verdiklerim, bunlar hepsi devlet bursuyla Amerika'da okumuş insanlardır. O insanlara bilgimi paylaşmak istedim. Çünkü ben eğer çevremdeki her insanı iyi hale getirirsem, yani benim etrafı çevremi iyileştirmek için çaba sarf etmem lazım. Yoksa çevre değişmez. Yani o yüzden kendimden başlıyorum ben. Emniyette bence, polis de bence önemli şey. Bence Türkiye, dünyada dikkat ederseniz şu andaki Amerika özellikle en fazla zarar veren topluma polislerin davranışı oluyor. Her toplumda aynı şey yani. Bugün sadece bugün Almanya'da aynı şey var, Fransa'da da var, Amerika'da var. Yani sırf Türkiye'deki polisler Amerika'da insan bile öldü. Amerika'da yaşadım yani. Bir polisin ne kadar gaddar olabileceğini, ne kadar korkusuz hareket ettiğini görüyorum yani. O yüzden ben böyle bir iyilik yapmak istedim açıkçası.
Harika, çok güzel. Keyifle devam ediyor söyleşimiz. Yavaş yavaş da son 15 dakikaya geliyoruz. Ben SATIŞIN 10 Altın Kuralı kitabının son bölümündeki değerli kurallara da biraz dönmek istiyorum. Yapılmaması gerekenlere. Burada sohbete uzun zaman ayırmak demişsiniz. Çok konuşmak demişsiniz. Çözüme erken girmek, müşteriyi dinlememek, itirazı karşılayamamak var.
Teklifi takipsiz bırakmak var. Fayda değer yerine ürün özellikleri anlatmak demişsiniz. Kayıt tutmamak demişsiniz. Ve müşteriyi yargılamak demişsiniz. Yönlendirmek yerine yargılamak demişsiniz. Her birine günlerce konuşabiliriz ama belki içinden böyle değerli gördüğünüz bir üzerinde görüşlerinizi alabilir miyiz? En büyük, en fatal hata, en yapılmaması gereken şey.
Konuşmak. Satıcı konuşmaz. Hep onu derim ben. Satıcı konuşmaması lazım. Satıcının kesinlikle hiçbir şekilde konuşmaması lazım görüşmede. Bu kadar basit. Dinlemesi lazım. Yani satıcının amacı soru sormak ve aktif olarak dinlemek karşı tarafı. Ondan sonra tekrar soru sormak. Tabii sunumdan bahsetmiyorum. Tabii ki sunum yaparken anlatmak için konuşmamız lazım ama normal bir görüşmede siz şöyle düşünün yani bir insanla konuştuğunuz zaman daha çok konuşmak siz mi istersiniz, onun kadar konuşmasını istersiniz. Değil mi? Yani, tabii ki çoğu bazen dinlemekten zevk alan insanlar da var. Az da olsa dünyada ama yani bugün karşındaki insanı konuşturabilmek en büyük yetenektir. Çünkü o insan konuştuğunuz sürece karşı insan size karşı hem sempati olacak hem sizi sevecek. Yani bugün insanlara en çok ben sempatiyi dinlerken buldum. Konuşurken kimse beni sempatik bulmadı. Yani hiçbir insanı konuşaraktan sempatik yapamaz. Yani kendinizi sevdiremezsiniz yani. İnsanları dinleyerek sevdirebilirsiniz yani. Yani dinlemeniz lazım çünkü karşı insana değer vermek nereden geliyor? Dinlemekten geliyor. Şimdi ben sana eğer dinliyorsam sana değer veriyorum. Ben konuşursam karşıdaki insan hiç faydası yok ki. Yani satıcı niye konuşsun ki yani? Satıcının konuşması bir sebep yok ki. Eğer bir POC yapacaksa, bir demo yapacaksa, işte bir şey, o ayrı bir şey. Onları yapsın. Ama ilk tanıştığımız zaman müşteriyle yapmamız gereken şey, müşteri gerçekten merakla öğrenmek için soru sormamız gerekiyor. Bunu yaparken gerçekten bunu dinlerken de zevk almamız lazım. Yani dinlerken zevk alabilmek çok önemli bir şey. Yani o konuşmadan zevk almak, akışta kalmak diyor. Flow diyor, flow. Dünyada olabileceğin en iyi nokta flow, akışta olmak. İki insanın tek ruhu olması. Yani insanın zaman, mekan dan tamamen uzak olması, ruh seviyesinde iletişim kurmasına biz flow diyoruz. Yani akışta kalmak. O yüzden dünyada insanlar akışta kaldığı nokta birbirlerine çok hoşlanıyorlar. İşte aşık oluyorlar, ondan sonra keyif alıyorlar, paylaşıyorlar. Bunun olması için bizim akışta olmamız lazım. Akışta olmak için de bizim dinleyici tarafta kalmamız lazım. Ama tabii ki burada çok önemli, başında söyledim yani. Soru sorma, şimdi yani soru sorma yeteneğiniz olması lazım. Yani müşteriye dün gittim çok büyük müşteriye anlatıyor. Yeni yeni genç satıcılar geliyor diyor bana diyor ihtiyacınız ne diyor soruyor. Yani ihtiyacınız ne? Ne projeniz yapıyorsunuz? Hangi projeniz var? Kimler çalışıyorsunuz? Böyle diyor şok oluyor.
Büyük bir grubun bilgi işlem sorumlusu. Yani diyor yeni gençler, 28, 25, 28 gençlerin gelip bana bu soruları sorması dehşete düşüyor diyor. Ne ihtiyacınız var soru mu? Ne ihtiyacınız var diyor bana soruyorlar diyor. Ne ihtiyacınız var? Yani anlıyor musun? Yani bu kadar, yani maalesef bu insanlar satış eğitimleri almadıkları için yani müşteriye gidip ne ihtiyacın var diye soracak kadar acemice davranabiliyorlar yani. Ve anlıyor musun? Yani bunlar çok çok fatal sorular yani. Olmaması gereken sorular yani. Ne ihtiyacınız var? Ne iş yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Kaç çalışanınız var? Kaç şubeniz var? Şu anda kimler çalışıyorsunuz? Ki böyle böyle yani bunlar 70-80 yıllarında öyle kitaplar her şey internette var. Yani siz ev ödevinizi yapıp adama böyle bir soru soracaksın ki adam diyecek ki wow diyecek ya bu adam gerçekten benim işimi araştırmış, gerçekten ev ödevini yapmış. Gerçekten bu adam bana yardımcı olabilir. Yani öyle bir güçlü soru sormanız lazım. Ve ondan sonra da bu kadar basit satış. Ama soru çok zor olmalı yani. Tamam yani bu hangi projeniz var, ihtiyacınız var sorusu olmamalı yani. Tamam yani baktığınız zaman yani adamın işini bilip ona göre bir soru sorman lazım. O yüzden en iyi soruları soran satıcılar en bilgili sorulardır. Yani insanın aklı, zekası ve bilgisi sorudan çıkar. Konuşmaktan çıkmaz. Onun için satışta konuşmak yoktur. Yani sen bilgini konuşarak satamazsın. Ama sen bilgini sorudan satarsın. Bugün bakın dünyadaki en büyük talk show'lara niye bu kadar sevdiler? Sorulardan dolayı. Yani o insanlar çok güzel soru sormasını biliyorlar. Yani çok güzel, çok güçlü, çok soru soruyor karşıdaki insana gerçekten konuşması için cesaretlendiriyor. Olay o. Yani o yüzden de benim en önemli madde benim için dinlemeyi bilmek, az konuşmak ve çok soru sorma konusunu, yaptığı işle ilgili soru sorması konusunda kendi geliştirmek.
Harika. Çok teşekkür ediyoruz Taner Bey.